Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Spotify'da telif nasıl atılır? Sizin şarkınız birisi tarafından alındı, kullanıldı diyelim ya da sesiniz ya da herhangi bir sizin lisansına sahip olduğunuz, sizin haklarına sahip olduğunuz bir şey başkası tarafından izinsiz kullanıldı diyelim. Ona nasıl telif atarsınız onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar, biliyorsunuz Instagram'ımı dondurdum. Yani önceki videolarda yorum vesaire atmıştınız. Ulaşmak için bana burada WhatsApp numaram var. Buradan ulaşabilirsiniz. Ayrıca item satışta arkadaşlar e, yayıncı şeyi aldım. Şöyle yayıncı paneli geldi. E, item satışta bana destek olmak için ne bileyim item satıştan alacağınız bir şey vardır ya da hesabınız e, hiç yoktur. Sanırım sıfır hesap kuranlar için geçerli bu. Benim linki kullanıp e, kayıt olup bir şeyler alırsanız e, ben komisyon kazanıyorum sizin satın aldığınız şeye göre. Siz bir indirim kazanıyor musunuz bilmiyorum. Muhtemelen bir indirim falan şu anlık yok. Ama bana destek olmak için aşağıdaki linkten item satışı kullanabilirsiniz. Bu siteyi zaten herkes biliyordur. Bir sürü şey var işte, hesap alım satım falan. Herhangi bir oynadığınız mobil oyun vesaire varsa kesinlikle oyun içinden para yatırmadan önce item satışa gelin bir bakın. Çok daha uygun fiyatlara çok fazla e, bir şeyler alabilirsiniz. Benim de burada ilanlarım var zaten. Gördüğünüz gibi. Neyse çok uzatmayalım şimdi Spotify'a geldik. Benim burada bir şarkım var. bir milyon dokuz yüz bin dinlenmiş. Ve bunu birisi çalmış. Şöyle göstereyim. Tek atlasın yazalım. Bu, bu arkadaş çalmış benim şarkıyı. yüz altmış binde dinlenmiş. Şimdi buna nasıl telif atacağız? Ne yapabiliriz buna? Sanatçı profiline geldik. Bilgisayardan gelmeniz lazım. Bildir diyoruz. Burada bize bir forma atacak. Kabul ettik cookie'lere. En aşağıya kaydırdık. Hak ihlalinde bulunan veya yasa dışı içeriği bildir diyor. Bu formu doldur diyor. Oraya tıkladık. Geldik. Buraya kendi yasal bilgilerimizi dolduruyoruz arkadaşlar. Benim şirketin adı neydi ya? Bir dakika hemen bakıyorum. Star Music Entertainment Entertainment Ee, şimdi şu şekilde e-posta adresimizi giriyoruz. Bir iletişim bilgileri boş. Devam dedik. Tam gelsin kod, fark etmez. Gelen kodu girelim şimdi. Benim o kod nereye gelecek? Şuraya gelecek. Bir dakika. Bekliyoruz kodun gelmesine. Uzun bir kod.
Bu sanırım doldurduk. Hak talebi türünü seçin. Telif hakkı diyoruz buradan. Bildirdiğin içeriğin türü. Müzik. Şimdi burada bağlantısını soruyor şikayet edeceğimiz müziğin. Aldık. Paylaş dedik. Bağlantıyı kopyaladık. Yapıştırdık buraya. Bu içeriği neden bildiriyorsun? Şimdi buraya yapay zekadan bir şey yazabilirsiniz. Ben yapay zekadan yazmaya gerek duymayacağım. Zaten kendi şarkım. Açıkça çalındığı belli yani. Buraya bir şey yazmasam da muhtemelen kaldırılır da yine de güzel sağlam bir şey girelim. Risk atmayalım hiç. Bu şarkı benim kendi sanatçı bünyemde bulunan ve tüm haklarına sahip olduğum eserimi kopyalayıp paylaşmıştır. Şarkının kaldırılmasını önemli arz ederim. Güzel bir şey de yazdık. Hak sahibi ilişkisi seç. Hak sahibi benim. Ee, ses kaydı sahibiyim. Beste sahibiyim direkt. Telif hakkıyla korunan bildirim konusu eseri tanımla ve mümkünse telif hakkıyla korunan eserin yetkili bir örneğinin bağlantısını sağla diyor. Burada kendimizinkini gireceğiz. Şöyle bu. Girin geçin. Bütün ülkelerde hak talebinde bulunuyorum abi. Global yani direkt. Devam. Bunları onaylıyorum. Yalan beyan vesaire değil. Zaten açıkça kopyaladığı belli. Hak talebini gönder dedik. Bu şekilde gitti. Bundan iki üç gün sonra e, iş günü içerisinde diyelim şey gelecek bana. İşte böyle böyle şarkıyı kaldırdık diye gelecek mail. Onu da merak eden olursa diğer videoda, bir sonraki videoda gösteririm zaten. Genelde kaldırılıyor. Hemen şimdi bana zaten mail düştü. Dear Feryat Şener, this is a confirmation email that the following legal claim has been submitted to Spotify. Burada bir referans number vermiş bize. Aynen. Form gitti şu anda. Bu şekilde siz de telif hakkı sahibi olduğunuz şarkıları koruyabilirsiniz. Sizin şarkılarınızı izinsiz kullanan kişileri bu şekilde vurabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.